Diyarbakır'da evlat nöbeti tutan aileler GARA şehidi Vedat Kaya'nın evine bayram ziyaretine geldi. Şehit polis memuru Vedat Kaya'nın babası Şehmus Kaya ziyaret esnasında Selahattin Demirtaş'ın hakkının ihlal edildiğini iddia eden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na tepkisini dile getirdi.
Yani
Bu Kurban Bayramı'nda da şehit ailelerini yalnız bırakmadıklarını kaydeden Süleyman Aydın, biz evlat nöbeti tutan anne ve babalar olarak sonuna kadar şehit ailelerimizin yanındayız. Şehmus amcamızı ve Emine annemizi yalnız bırakmadık. Buraya bayramlaşmaya geldik. Şehit ailelerimizin yanındayız. Çünkü en iyi onlar bizi anlar. Biz de onları anlarız.
Ailelerimizin yanındayız. En iyi halimizden onlar anlar. Biz de onların en iyi hallerinden anlarız. Biz burada sonuna kadar e, H D P ve P K K ile mücadelemizi sonuna kadar devam edeceğiz. Yani bunu iyi bilsinler ki e, şehit aileleriyle biz biriz. Hepimiz mağduruz. Sonuna kadar bu şehit ailelerimizin yanındayız.
herkese burada teşekkür ediyoruz. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyor. E, onların da çocukları evlattır sonuçta. E, her ne şekilde bu alçaklar bu çocukları almış. E, benim zoruma giden şudur. E, Ana Muhalefet Partisi Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki, efendim e, Selahattin Demirtaş e, hak ihlali. Peki bu insanlar yaklaşık iki senedir, iki seneyi geçti bile biz orada, ben de beş yüz yirmi gün orada çadır evlat nöbeti tuttum. Şehitlik haberi Diyarbakır'dan aldım. E peki bunlar hepsi mi yalan söylüyor yani? Onun hak, hak ihlali var. Bunların hakkı nerede? He? Sayın Kılıçdaroğlu, bunların hakkı nerede? Sen bir evlat okut, büyüt, ondan sonra iki üç tane çapulcu gelsin, silah zoruyla dağa kaldırsın ve mağaralarda o bataklığa düşen insan kim kurtuldu ki? Bak altı sene benim çocuğumu zorla silahla aldı ve şehit etti. E bizim hakkımız nerede? Bir sefer sen de çık o kürsüye de ki, e, bak bu aileler H D P, bunların hakkını vereceksin. Ya kınacaksın ya vereceksin. O kelimeyi söylemiyorsun. Sana Mardin'de oy çıkmaz çıkmaz. Biz ölmedik daha Sayın Kılıçdaroğlu. Biz ölmedik. Bizim için hiçbir şey yapmadı. Bir kere olsun sen o kürsüye çıkıp da demedi işte bu ailelerin çocukları, polis, asker, her neyse diğerleri sivil, çoluk çocuk. Bunları niye daha kaldırıyorsun? Bunları niye şehit ediyorsun? Bir sefer sen söyledin mi? Bu kelimeyi bir söyle. İçimiz biraz rahatlansın. Neymiş? Selahattin Demirtaş hak ihlali. Daha hadi oradan. Ne hak ihlali? Selahattin Demirtaş bir terörist. Biri Kuzey Irak'ta Şey, polisimizi, askerimizi şehit ediyor. Biri de Trakya'dan bizi şehit ediyor. Son ferdimi kalana kadar P K K ile mücadele edeceğim, H D P ile mücadele edeceğim. Bu aileleri de elimden ne gelirse yardım edeceğim.
Bunu bütün dünya bilsin. Hiçbir zaman Şehmus Kaya'yı, Şevket Altıntaş'ı, Cinet ablayı unutmayacağız. Her zaman yanındayız. Ölene kadar biz onlarla beraberiz. Şehmus Kaya bütün dünyaya baş kaldırdı. Değil H D P'ye, bütün dünyaya, Amerika, İsrail'e baş kaldırdı. Biz onun yanındayız. Bunu öyle bilsinler. Bir Vedat gider, bin tane Vedat kazanırız. Hepimiz de Kürdüz. Biz Kürdümüz de ama biz Amerika'nın Kürdü değiliz. Biz İsrail'in Kürdü değiliz. Bunlar alçaktılar. Bunları alçakça şehit ettiler. Ben burada H D P'ye sesleniyorum. H D P kendine gelsin. Bizi kullanmasınlar. Ben bir Kürt olarak beni kullanmasınlar.